Evet, bakın şu anda çalıştırdılar tekrar. Rektör Bey çalıştırın dedi. Rektör Bey çalıştırın dedi. Evet, Rektör Bey çalıştırın dedi.
Lütfen görev
Bakın. Hayır, çekilmiyoruz, çekilmiyoruz. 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 Hayır.
Hocam
Bakın Rektör Bey'in zoruyla yapıyor. Gitmiyorum. Tarım Bakanlığı'na hesap vereceksiniz Rektör Bey.
Hesabı verecek olan hocam.
Verecek, hayır.
Dozerin önüne yatan Profesör Doktor Fevziye Çelebi günlerce emek verip diktiği fideler sökülürken gözyaşlarına boğuldu.
Bunlar doku kültüründe günlerce çalışılmış bir emektir. Bunları bir hiç uğruna, bir hiç uğruna gördüğünüz gibi kazıyorlar ve söktüler.
Üniversitemizin yetkili ehil bahçıvanları tarafından alınarak saksılara oturtulmuştur ve sulamaları da düzenli bir şekilde yapılmaktadır.
Türkiye'yi tarımda dışa bağımlılıktan kurtaracak yerli tohum üretiliyordu o tarlada. Dozer girip yerle bir etti. Rektör izlemekle yetindi. Kadın profesör binbir emekle yetiştirdikleri fidanları korumak için kepçenin önüne yattı.
Şu anda parçalıyorlar gördüğünüz gibi.
Bakın Fevziye hocamı tartaklıyorsunuz.
Bakın çekiyor, bakın.
Çok ayıp, çok. Çok ayıp bu.
Görevlisi beni şu anda çekiyor ve ittirdi.
Arkadaşlar çekiştirmeyin bak.
Çek elini.
Bak dava konusu.
Bırak. Öğretim üyelerini tartaklıyorlar şu anda.
Sayın hocam, izin veriyorsunuz.
Öğretim üyelerini tartaklıyorlar. Rektör Bey de izin veriyor. Görüyorsunuz Rektör Bey de. Bakın şu anda çalıştırdılar tekrar. Rektör Bey çalıştırın dedi.
Denizli'nin haber portallarından Şifre Haber'de yayınlanan görüntüler sonrası Rektör Hüseyin Bağ sosyal medya hesabından açıklama yaptı. Araziye pis su tahliye borusu döşeneceğini, çalışmanın ekilmemiş alanda yapıldığını söyledi. Çalışma bitince tekrar ekim yapılabileceğini ifade etti.
Ana kanalizasyon hatları kampüsümüzün orta kısmından geçmekte ve bu alanda ana kanalizasyon hatlarımız bulunmamakta. Biz özellikle burada çalışmalarımızı bariyerlerle güvenlik önlemlerini alarak ve küçük bir JCB kepçe sokarak burada bir kazı çalışması yaptık.
İki bilim insanı ilk gün gelen kepçeye engel oldu. O gece gün ışıyana dek nöbet tuttular. Sabahsa karşılarında iş makinesiyle özel güvenlik görevlilerini buldular.
Aronya bitkilerimizi söküyorlar. Şu anda aronya bitkimizi söküyor.
Hocam lütfen Bizi zor durumda bırakıyorsunuz.
Kepçeyle. Kepçeyle aronya bitkimizi söktü şu anda. Onları ben doku kültüründe üretmiştim. Allah'ım. Bütün aronyalarımızı söktüler. Bakın cezası. Allah'ım inanılır gibi değil.
Kazı çalışmasına başladığımızda yerde aralıklı duran aronya bitkilerinin üniversitemizin yetkili ehil bahçıvanları tarafından alınarak saksılara oturtulmuştur ve sulamaları da düzenli bir şekilde yapılmaktadır.
Aronya bitkilerimizi söküyorlar. Şu anda aronya bitkimizi söküyor.
Hocam lütfen bakın.
Kepçeyle.
Bizi zor durumda bırakıyorsunuz.
Kepçeyle aronya bitkimizi söktü şu anda. Onları ben doku kültüründe üretmiştim. Allah'ım. Bütün aronyalarımızı söktüler. Bakın cezası. Allah'ım inanılır gibi değil.
Konuşmadınız hocam.